Türkiye'de bu hafta Libya üzerinden gelen çöl sıcağı etkili. Sıcağın yanı sıra çöl tozları da Türkiye'de. Dün sabah birçok şehirde araçların üzerinde bu çamur fark edildi. Peki ne zamana kadar etkili olacak? Çöl tozu sağlığa nasıl etkiliyor? Yanıtları haberimizde.
Türkiye bir kez daha çölden esen rüzgarın etkisi altında. Bu hem sıcak hava demek hem de çöl tozu.
Libya üzerinden geldi bu çöl sıcağı. Rüzgarlar o taraftan estiği zaman hem sıcağını taşıyor o bölgenin hem de yoğun çöl tozunu getiriyor. Salı günü Marmara'da, Ege'de çok yoğundu çöl tozları. Çarşamba günü Anadolu'da da yoğunluğunu çok arttıracak.
Çöl tozları cuma gününe kadar etkili olacak.
Yağış çok hafifse o zaman çok daha yoğun çamurlu bir yağış bırakıyor. Ancak yağış kuvvetliyse ve yarım saatten fazlaysa havayı temizliyor. Hafif yağışlarda bu çöl tozlarını daha çok görüyoruz. Perşembe günü de Karadeniz'de, İç Anadolu'da kısım kısım yağmurlar var. Yine o günde hem Karadeniz'de hem iç kesimlerde yine çamurlu yağışlar olacak. Cuma'dan itibaren yön değiştireceği için rüzgarlar hem hava temizlenmeye başlayacak hem de bu kadar sıcak olmayacak.
Özellikle akciğer hastalıkları başta olmak üzere kronik hastalıkları olanları çöl tozu olumsuz etkiliyor.
Çöl tozları ile birlikte hem içerisinde sanayi artıkları hem bakteriyel artıklarla birlikte insan solunumla akciğerin en küçük noktalarına kadar bu çöl tozlarını alabiliyor. Toz koruyucu maskeler dediğimiz N95'ler ya da bu maskeler yoksa ıslak bir bezi ağzına kapatarak, ağzına ve burnuna kapatarak solumayı öneriyoruz.
Peki bu hafta hava nasıl olacak?
Çarşamba günü çünkü birçok noktada sıcaklıklar çok yüksek. Temmuz'daki değerlerden bile fazla. Ankara'da, İç Anadolu genelinde 30 dereceleri aşacak, 33'lere kadar çıkacak ki gölgedeki sıcaklıklar bunlar. Adana'da 37'leri bulacak, güneşin altı 45 derece demek. İstanbul'da 26-27'ler, Ege'de yine 30'ların üzerinde olacak. Ama Cuma günü yeniden 24-25'lere doğru iniş var.